Kasko firmasının ihalesinden 10.000 TL'ye aldığı ithalat kayıtlı iPhone 16 Pro Max'i risk alıp yaptırdı. Cihazın onarım sonrası ekran şifresi veya iCloud bilgilerinin talep edilebileceği risklerini açıkça ifade etmemize rağmen bunu pek önemsemeden küçük bir espriyle durumu geçiştirdi ve işlemin yapılmasını istedi. Anakartı incelediğimizde 512 GB depolama kapasitesine sahip olduğunu görüyoruz. Bu sevindirici bir detay. Çünkü 256 GB versiyonlarına kıyasla değeri 10.000 TL daha yüksek. Bu cihazda Face ID ve ön kamera aynı anda arızalandığından Apple tarafından temin ettiğimiz TrueDepth kamera ile değişim işlemini gerçekleştiriyoruz. Arka panelinde hasar oluşmuş ve odaklanma sorunu yaşayan ana kameranın değişim işlemi tamamlanmış olup artık süreci sonlandırma aşamasına geçiyoruz. Cihazın toplam maliyetini oluşturan değişen parçalardan kısaca bahsetmek gerekirse kasa, ekran, TrueDepth kamera ve batarya dahil olmak üzere toplamda 47.460 TL'ye mal oldu. Bu cihaz müşterimize toplamda 57.460 TL'ye mal oldu. Şu anki Apple'daki satış fiyatı ise 110.000 TL olarak görünüyor. Yaptığımız tüm işlemler 6 ay garantili. Ayrıca Apple'dan temin ettiğimiz parçalar ise 1 yıl garanti kapsamındadır. Müşterimize cihazını güzel günlerde kullanmasını diler, iyi günlerde temennisiyle hoşçakalın diyoruz.